Berat, sana ne çizmemi istersin?
Abicim, ben diyorum ki.
Tamam Berat, hemen çiziyorum. Berat, şimdi penguenin kalıbını yapacağım el izimle. Çiziyorum. Bak bak, sen de iyi izle, tamam mı Berat? Kollarını çiziyorum şu anda. Berat, şimdi kafasının üstünü yapacağım. Ondan sonra ayaklarını yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Gözlerini çiziyorum. Bir gözünü çizdim. Şimdi öbür gözünü çiziyorum Berat. Hop, bu gözünü de çizdim. Tamam, şimdi gagasını çizeceğim. Berat, şimdi kollarını, kafasını ve gövdesini siyah boyayacağım. Evet Berat, kollarını da boyamam bitti. Şimdi kafasını boyayacağım, tamam mı Berat?
Tamam.
Tamam, o zaman kafasını boyamaya başlayalım. Boyuyorum Berat kafasını dikkatli bir şekilde, tamam mı? Boyuyorum. Penguen nasıl oluyor Berat?
Güzel oluyor.
Bitince daha güzel olacak. Böyle boyuyorum. Çok az kaldı Berat. Gözlerinin yanlarını da boyuyorum. Boyuyorum, boyuyorum, boyuyorum. Çok az kaldı. Evet Berat, çok az kaldı. Penguen bitmek üzere. Çok güzel oluyor. Gözlerinin de çevresini boyadıktan sonra bitecek, tamam mı Berat? Evet. Evet. Bitiyor Berat. Bitiyor Berat. Bitti. Pengueni çizdim ve boyadım. Çok güzel oldu. Bak Berat, çok güzel oldu değil mi?
Evet abicim, çok güzel oldu. Eline sağlık.
Sen de beni izlediğin için ben de sana çok teşekkür ediyorum Berat. Al, bu resim senin olabilir.